Evet, merhabalar efendim.
Merhabalar.
İzmir Kitap Fuarı'ndayız.
Evet.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Evet, ben ismim Tuncer Savcı. Adana Tufanbeyli Evci Köyü'ndenim.
Hı hı.
Eğitimciyim, Karagöz sanatçısıyım. Aynı zamanda yazarım. İki tane kitap yazdım.
Evet, çok güzel. Ee, bize kitaplarınızdan bahsedebilir misiniz?
Evet, benim kitaplarım iki tane. Birincisi Sınıkçı isminde köy öyküleri.
Hı hı. Hı hı.
Bu kitabın içerisinde yirmi iki tane öykü var.
Hı hı.
Bu öykü öyküleri kendi köyümden hareketle yazdım.
Hep yaşanmışlıklar üstüne.
Yaşanmış yaşanmış konular. Karakterler gerçek. O karakterlere yakıştırdım olayları hayal dünyamda. Onların yaşamış gibi veyahut da yaşayacakmış gibi düşünerek olayları kurguladım.
Çok güzel.
Kısa kısa öyküler var kitabımda. Akıcı bir üslupla yani okuyucuların dikkatini çekiyor. İkinci kitabım da aynı şekilde Çomçalı Gelin Köy Öyküleri.
Hı hı.
Yine köyümden hareketle yazdım. Bu kitabımda da yirmi beş tane öykü var.
Evet.
Evet, olaylar bir köyde geçiyor, karakterler bir köyde ama bütün Anadolu'da yaşayan ve geçmişi köyde geçen okuyuculara hitap ediyor yani.
Güzel.
Anadolu'daki bütün köylerin yaşanmışlığı burada var.
Anadolu'nun o saflığı, temizliği, değil mi?
Gelenekler, görenekler, evet. Aynen, aynen.
Evet, evet, çok güzel. Peki yeni kitabınız çıkacak mı? Var mı yolda bir çalışmalarınız var mı?
Yeni kitabımda e, yazıyorum ben. E, bu öykülerimi esasında ben oturup kalemle yazmadım.
Hı hı.
Cep telefonu yardımıyla, cep telefonu klavyesini kullanarak tık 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 yazmaya çalıştım.
Çok güzel. Ama çok zahmetli.
Tabii tabii, evet, e, yazdım.
Evet, evet.
Daha sonra benim e, sosyal medyada kendi köy grubum var.
Hı hı.
E, orada e, yayınladım. Orada olumlu tepkiler aldım, yorumlar aldım, beğeniler aldım. Dediler bunları e, kitap haline getir. E, ben de kitap haline getirdim. Şu an e, yedi sekiz tane yeni öyküm var.
Hı
E, İnşallah bir iki yıl sonra tekrar bir kitabım daha çıkacak.
hı.
Daha sonra e, köy öyküleri e, yazdıktan sonra ben toplumsal öykülere geçeceğim.
Hı.
Yani şehirde karşılaştığımız olaylar, herhangi bir yerde karşı, karşılaşabileceğimiz olgular, karakterler vesaire e, yazmayı planlıyorum.
Tabii ki. Çok güzel. Peki hocam, bir yazarın kitabını çıkarma aşamasındaki zorlukları nelerdir?
Zorlukları e, esasında sadece satışı bizim için zor, zor yani. Yoksa yani bunu yazması biz bizim için, benim için açıkçası çok zor değil.
Yok, şu manada sordum.
Evet.
E, basım olabilir, yani onu kargo yolu ile ulaştırmak olabilir. Böyle sıkıntılar e, yaşıyor musunuz?
Tabii tabii yaşıyoruz. Yani kargo fiyatları çok yüksek.
Evet.
Ee, yani bir de maliyetli yani kitaplar. Yani göründüğü gibi kolay değil esasında.
Evet, tabii. Doğru.
Yani geçen sene bu kitabı ben e, yani Bir fiyata bastırmıştım. Bu sene ikinci, yani ikiye katladı.
Evet, evet.
E, yani biner tane bastırmıştım. Bu kitabımdan kalmadı, çok az kaldı.
Hı.
Çomçalı Gelin yeni olduğundan dolayı Çomçalı Gelin çok e, kitabım. E, işte eş, dost, akraba, tanıdık veyahut da ne bileyim böyle yeni yüzlere kitaplarımızı e, nedir tanıtmaya çalışıyoruz.
Çok güzel, çok güzel. İyi ki varsınız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, peki efendim, fuara katılımı nasıl buldunuz?
Fuara katılım yoğun ama maalesef <laughs> bizim e, bulunduğumuz yer biraz kıyıda, köşede kaldığından dolayı e, gelen okuyucular sadece belli bir, bir yerde dönüyor, dolaşıyor.
Evet.
Bizim o taraflara fazla uğramıyorlar. E, yine de e, tek tük böyle tanıdık veyahut da ne bileyim yeni yüzlerle karşılaşıyoruz. Yeni yazarlarla, şairlerle karşılaşıyoruz.
Tabii.
Kitaplarımızı birbirimize takdim ediyoruz. E, böyle tanışıyoruz. Kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. E, bu doğrultuda da ya bize de söz hakkı verdiğinizden dolayı İzmir Basın Mensupları Derneği'ne çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ne demek? Rica ederiz.
Ee, sağ olun.
Biz size teşekkür ederiz. Bu kıymetli çalışmalarınızdan dolayı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, son olarak e, kitap severlere mesajınız nedir?
Kitap severlere mesajım nedir? Ee, yani yazarlara ve şairlere değer versinler ve ya kitaplarını okumaya çalışsınlar.
Değil mi?
Bol bol kitap okusunlar. Kitap okursak biz gelişiriz. Ee, geleceğe kendimizi taşırız. Ee, bu yani. <laughs> Onları bekliyoruz standımıza.
Peki.
İzmir Yazar Evi Topluluğu'na bekliyoruz. Standımıza bekliyoruz.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.